Ömer Seyfettin, İlk Düşen Ak. Güneşin altında yeni ne vardır? Hiç. Bu sabah aynamın karşısında yine bu eski hükmü hatırladım. Geceden pek yorgundum. Geç yatmıştım, geç uyandım. Banyomu yaptım, giyindim. Saçlarımı tararken şakağımın ta ucunda ansızın bir ak gördüm. Bir ak. Bu sanki gayet mühim bir faciaymış gibi beni saatlerce düşündürecekti. İlk defa görülen bir akın kederinden daha adi ne olabilir? Ben bu kederi belki 100 romanda okudum. Hayatın sonbaharında kışın gelmek üzere bulunduğunu ihtar eden soğuk bir kırağı. Ölümü unutmuş kayıtsız bir genç birden ah der. Yaşadığı neşe uykusundan uyanır. Hele bu zavallı bir kadın yahut bir kız olursa. Fakat işte ben bu eylemi duymadım. Duymamak istedim. Ama yalnız düşündüm. Çünkü kendimi bildim bileli taklitten nefret ederim. Küçükken Kanlıca'da viran bir köşkte otururduk. Komşumuzun gayet tuhaf bir maymunu vardı. Sabahtan akşama kadar onunla oynardım. Adı Yakut'tu. Kuyruğunun altı tüysüzdü. Hem masmaviydi. Ben ne yaparsam tekrarlardı. Temenna, baş kaşımak, el çırpmak, bıyık bükmek, yumruk sıkmak, daha bin türlü münasebetsiz şeylerdi. Hatta başımı bile taklit ederdi. Gözlerimi açtım mı o da açar, süzdüm mü süzer, kapadım mı kapardı. Şimdi ne vakit kendimden başka birisini taklide kalksam bu maskara hayvan aklıma gelir. İçimden maymunlaşmışım derim. Fırçayı bırakan ellerim bu akı kopardı. Bakmaya başladım. Sebepsiz bir hüzünle hayatın boşluğu, ümidin nihayetsizliği, neticenin hiçliği hayalime rutubetli bir sis gibi çöktü. Dudaklarıma Rosamond'un mısraları geldi. Aynı da kendimi Maupassant'ın hikayesindeki kahramana benzettim. Hayır hayır diye başımı salladım. Edebiyat oynamayalım. İşte bir tel aksaç. Pek tabii değil mi? 30 yaşındayım. Evet, 30 yaşındayım. Pencereden giren sabah güneşi aynaya vuruyor, gözlerimi kamaştırıyordu. Başımı çevirdim, yürüdüm. Geniş pencerenin kenarına dayandım. Aşağıları kandilli, kabataş evlerinin damları, gümüş deniz, Üsküdar, Kuzguncuk, Çamlıca şen bir aydınlık içinde parlıyordu. Bu levhanın sağ nihayetinde Karacaahmet selvilikleri bile yeşil görünüyordu. Yavaş yavaş hayalimdeki sis dağıldı. 30 yaşından sonra saça düşen ak kederlenmeye değer miydi? Hem bu keder hemen herkes tarafından duyulan klasik bir şeydi. Edebiyatta binlerce numunesi vardı. Başkalarının evvelden duyduğunu şimdi yeniden duymaya kalkmak hoşuma gitmedi. Fikrimin cereyanını değiştirmek için kendi kendime sordum. Acaba daha 30 sene yaşayacak mıyım? Belki.
Belki de hayır. Geçen 30 senenin 30 saniyeden hiç farkı var mıydı? Doğduğum köydeki çocukluğum, İstanbul'a gelişimiz, mektep, Avrupa hep gözümün önüne geldi. 5 sene evvel ölen zavallı anneciğim, hele 30 yaşına gir. Ondan sonra ömür o kadar çabuk geçer ki insan can sıkıntısı duymaya vakit bulamaz derdi. Gerçi şimdiye kadar az canım sıkılmadı değil. Talihim bana hep canımı sıkacak muvaffakiyetler nasip etti. Mesela mektepte en çok edebiyata çalışırken matematikten birinci çıkıyorum. Güzel Sanatlar Okulu'na, Edebiyat Fakültesine girmek, hür, mesut, başıboş bir sanatkar olmak isterken işte gayri ihtiyari gülüyorum. Mühendishaneye tıkıldım. Mühendis oldum. Hem de birinci çıkarak. Beni içine alan ilim ezeli bir tekrardan başka bir şey değildi. Dünya değişse bilinenler değişmezdi. Aynı şekillerin yalnız işaretleri, harfleri değiştirilebilirdi. Ama ben mektepte yine edebiyatı bırakmadım. Her sene hacmime müsavi romanlar okudum. İki benliğim vardı. Biri sanatkar, şair, öteki mekanik, hissiz bir adam. Bu mekanik adam çok kuvvetliydi. Hiç ehemmiyet vermediği, hiç çalışmadığı derslerden birinci geldiği için hükümet tarafından öğrenimini tamamlamak üzere Avrupa'ya gönderildi. Mekanik adam Avrupa'da şair yaşadı, kitaplarının üstünden kalkıp hatta bir kubbe, bir monüman, bir kemer, bir tak göremedi. İstanbul'a gelince getirdiğim diplomaların parlaklığına şaşan hükümet beni ilk hamlede 40 lira maaşlı bir memuriyete tayin etti. Dairemin kırtasiye sükutu içinde yine gizli gizli edebi eserler okurken mühendis gibi şöhretim büyüdü. Daha bir plan çizmediğim halde ismim geçerken gazeteler meşhur mimar diyorlar. Vazifem, işte yine gülüyorum, her gün öğleden 2 saat evvel içinde kendimden başka kimse bulunmayan geniş odaya girip oturmak, masamın üzerine yığılan kağıtları okumadan imzalamak. Yeni memurken bu kağıtları okurdum. Gördüm ki içindekiler tamamıyla bir. Sonra bu zahmetten de vazgeçtim. Çalışmam, gayretim bakanın ilgisini çekti. Hem bana çok para kazandırmak hem de ilmimden istifade etmek için mühendis mektebinden de bir ders verdiler. Haftada 3 saat, ayda 20 lira. İçmem, kumar oynamam, eğlence sevmem, kalabalıktan haz etmem. En sevdiğim şey okumakla ama edebi şeyler okumakla düşünmektir. 60 lira bana fazla geldi. Ceplerim doldu. Sevdiğim şaheserlerin lüks baskılarını getirttim.
Ayas Paşa'nın en güzel apartmanındaki şu daireyi tuttum. Bakacak kimsem yok. İstanbul'da garibim. Ne uzak ne yakın bir akrabam yok. Bedbaht değilim, mesut da değilim. Geçen sene müthiş surette canım sıkılmaya başlamıştı. Zayıflamıştım. Nevrasteni oluyorum şüphesi beni doktora sürükledi. Okumayınız, yazmayınız, kendinizi ferah tutunuz, canınızı hiçbir şeye sıkmayınız. Erken yatınız, geç kalkınız, kırlarda, denizlerde geziniz, eğleniniz. Fakat doktor, ben ancak canımın sıkıntısını geçirmek için okurum dedim. Pekala, yazı da yazmayınız. Yalnız imza atarım diye güldüm. Onun zararı yok. Ama yine canım sıkılıyor. Kendimi ferah tutamıyorum. Niçin? Bilmem. Sebebini sizden soruyorum işte. Şişman, şen, şuh bir adamdı. Maroken kanepesini koltuğuna vurdu. Pekala, ben size söyleyeyim dedi. Beni uzun bir sorguya çekti. Evli miyim, bekar mıyım, kaç yaşındayım, memuriyetim ne, maaşım ne kadar filan sordu. Kısa kısa cevap verdim. Bir kahkaha attı. Senin hastalığını şimdi keşfettim dedi. Yüzüme baktı, bitmeyen gülüşünün içinde ilave etti. Sen bir sineküryensin. Sineküryen mi? Evet. Birden anlayamadım. Böyle bir hastalık hatırlamıyordum. Sordum. Bu nasıl hastalık? Saadet hastalığı. Saadet, yani işsizlik hastalığı. Yine anlayamadım. İşsizlik saadet midir? Diye güldüm. Eski lisanlarda işsizlik saadeti bir kelime ifade eder. Fakat bu saadet de çok olunca, değişmeyince her his gibi içeriği bozulur. Keder, elem olur. Bir hazırlık talebesine ders verir gibi hazla elemi bana anlattı. Süren hazın elem olacağını, değişmeyen eleme de insanın pek çabuk alışacağını izah etti. Onca işsizlik, yani çalışmak mecburiyetinden azadelik bir saadetti. Lakin bu saadetin üzerine bazen biraz kara bulutlar gelmeliydi. Fasılasız bir saadet şüphesiz bir felaketti. Eğer can sıkıntısından kurtulmak isterseniz bu rahat memuriyetten istifa ediniz dedi. Sonra ne yaparım? Zengin değilim diye güldüm. İyi ya, para kazanmak mecburiyeti sizi çalıştıracak. Boş durmayacaksınız. Sonra şimdi ay nihayetinde masanızın üstüne bırakılan 60 lirayı çalışırken kuruş kuruş çeşitli yerlerden toplayacaksınız. Sinirleriniz, beyniniz, aklınız, gözleriniz, elleriniz çalışacak, koşacaksınız. Fakat bu benim işime gelmez. O halde sinekürün sürdükçe elemi olan rahatına katlanacaksınız. Gülümseyerek önüme baktım. Hakikaten ben pek çok genç bir sineküryen olmuştum. Bu şüphesiz bir talih eseriydi. Ama ihtiyarlığa uygun gelen şey gençliğe uygun gelmezdi. Gençliğe uygun gelen şey de ihtiyarlığa. Mesela güzel kadın, çok uyku, nefis bol yemek filan gibi. İşte bu talih beni harap ediyordu.
Ben bunları düşünürken geveze doktor şeker hastalığını, nakristen, daha bin türlü rahattan, işsizlikten gelen hastalıkları sayıp döküyordu. Bari jimnastik yapsam doktor bey. Güldü. Jimnastik mi? O nihayet adalelerinizi yorar. Halbuki sizin yalnız adaleleriniz değil, ruhunuz, hissiniz, fikriniz, kısaca bir kelimeyle söyleyeyim, mevcudiyetiniz yani varlığınız çalışmaya muhtaç. Yani manevi bir jimnastik. Evet evet. Ne gibi? Bulamadı. Yüzüme baktı. Bakışında benim mevkimi kıskanan bir haset vardı. Bunu güneş gibi görüyordum. Mühendisim demiştiniz değil mi? Evet. Madem ki işiniz yok, sanatınıza çalışınız. Memur olduğum için dışarıda çalışamam. Hayır, öyle ticaret şeklinde para kazanmak için değil. Ya nasıl? Sanat için sanatınıza çalışınız. Anlayamıyorum nasıl? Siz Türk müsünüz? Evet. Milliperver misiniz? Birdenbire cevap veremedim. Böyle bir suale ömrümde ilk defa maruz kalıyordum. Vicdanımı yokladım. Daha bunun ne demek olduğunu bile bilmiyordum. Milliperverlik ne demekti? Gerçi kulaktan böyle bir cereyanın olduğunu duymuş ama hiç ehemmiyet vermemiştim. Türkçe mecmuaları, gazeteleri okumak adetim olmadığı için bir şeyden haberim yoktu. Sükutum doktoru sıktı. Yoksa kozmopolit misiniz? Hayır. O halde işte hastalığınızın bir sebebi daha. Ne milliperverim diyorsunuz, ne kozmopolit. Yani araftasınız. Halbuki araf insanlara mahsus değildir. Hayvanlar orada istirahat ederler. Ama insan için ya cennet lazımdır ya cehennem. Bu tuhaf doktor bana idealin insana tıpkı kalp gibi, yürek gibi, ciğer gibi lazım olduğunu anlattı. İnsan mefkuresiz yaşayamazmış. Mefkure iflas eder etmez insan ya deli olur yahut intihar edermiş. Mefkure birdenbire kaybolmayıp yavaş yavaş zayıflarsa şeker hastalığı, nevrasteni, isteri başlarmış. Halbuki sizde belirli bir ideal yok galiba. O halde azizim, çabuk bir ideal edininiz. Yoksa doktor sizi kurtaramaz. Hayatta bu kadar ehemmiyetsiz hadiseler var ki bizde pek derin izler bırakır. Bir hiç yıllarca yürüdüğümüz yolu değiştirebilir. Bana ideal sahibi olmamı tavsiye eden doktorun bu paradoksal sözleri çok tesir etti. Yine hastalıklı hassasiyetimin neticesi olarak onun telkini altında kaldım. Evet, geçen sene ne milliyetperverdim ne de kozmopolit. Bana bir ideal lazımdı. Fakat ideal hazır esbab gibi bulunup alınmazdı. Edebiyatı çok seviyordum. Bir roman yazmayı düşündüm. Hatta başladım yazmaya. Lakin basımından sonraki rezaleti aklıma getirdim. Meşhur ama niçin meşhur mühendis filan bey bir roman yayınlamış. Bu tıpkı eski bir bayındırlık bakanının bakanlığı esnasında bir ilmihal kitabı yazmasına benzeyecekti. Gülünç olmamak için bu emelimden vazgeçtim. Milliyet cereyanının etrafında çıkan basını okumaya başladım. 2 ay sonra aldığım fikirleri yekûn ettim. Şu çıktı. 1. Dili, dini bir olan insanlar bir millettendir. Türkler de bir millettir. Fakat şimdiye kadar ümmet teşkilatı ile yaşadıkları için kendi milliyetlerini, kültürlerini ihmal etmişler. Araba, Acem'e benzemeye çalışmışlar. 2. Millet haline geçince çağdaşlaşmak lazım. O vakitte Frenki taklide kalkışmışlar. 3. Halbuki Türkler de öteki milletler gibi kültürün her sahasında ayrı, hususi bir şahsiyet sahibidirler. Bu şahsiyeti bulunca terakki edebilirler. Sonra etrafıma baktım. Edipler konuşulan tabii lisanla yazmaya, şairler milli edebiyatı, milli şiiri, milli vezni meydana koymaya, hukukçular milli hukuku, ahlakçılar milli ahlakı, terbiyeciler milli terbiyeyi bulmaya çalışıyorlar. Ben de milli sanatı aramaya başladım. Bursa'ya, Konya'ya seyahatler ettim. Getirdiğim kitaplar o kadar çoktu ki hatta yarısını okuyup bitiremedim. Ama sıhhatim yerine geldi. Artık kendimi düşünemez, dinleyemez oldum. Daha araştırmalarımı ortaya atmadan sebepsiz şöhretim büyüdü. Türk sanatının esas hatlarını ararken şiddetli bir milliyetperver olmaya başladığımı seziyordum. Kemerlerde, pencerelerde, çinilerde aradığım hususiyeti her tarafta bulmaya çalışıyordum. Eskiden en beğendiğim şeyler Türk olmadığı için, taklit olduğu için gözüme çirkin göründü. Yavaş yavaş dostlarımı kaybettim. Hepsi idealsizdi. Kumar, kulüp, kadın, zevk, gösteriş. Başka bir şey bilmiyorlardı. Geçen hafta ileride tamamlayacağım Anadolu'da Eski Türk Sanatı'nın İzleri unvanlı kitabın başlığını bitirdim. Bu beni iyice yordu. Bir haftadır ne okuyorum ne yazıyorum. Ama yine can sıkıntısı tehlikesi baş gösterdi. Yine kendimi dinlemeye başladım. Bu sabah işte şakağımda bulduğum ilk aktel bunun için az daha beni kederlendirecekti. Evvelden başkaları tarafından duyulan bir kederi aynıyla taklit etmemek için düşüncemi değiştirdim. Masama oturdum. Eserimin temize çekmesinden artan şu boş deftere gelişigüzel bu satırları yazdım. Şimdi kalem elimde düşünüyorum. İşte yine haberim olmadan bir taklitçi oldum. İlk saçın düşündürdüklerini yazmaya kalktım. İlk ak saç.
Hissetmeyeyim, düşüneyim hadi. Demek ihtiyarlığa doğru dönüyorum. Ne yapmalıyım? Hiç. Ne yapabilirim? Fakat artık evlenmeliyim. Evet, evlenmeliyim. Daha ne bekliyorum? Evet, daha ne bekliyorum? Kendi kendimle konuşurken bu suale ne cevap vermeli? Şimdiye kadar bunu hiç düşünmedim mi? Hayır. Hala kalbimde birçok heyecan var. Sanıyorum ki evlenirsem bitivereceğim. Fakat nasıl olsa bir gün evlenmeyecek miyim? Herkes gibi. Ah, herkes gibi. Herkese benzemek insan için ne güç. Tabii ben de kendimden evvel gelenleri taklit edeceğim. Onlar gibi nişanlanacağım. Onlar gibi güveye gireceğim. Onlar gibi çocuklarım olacak. Onlar gibi aile sahibi bir baba olacağım. Onlar gibi ihtiyarlayacağım. Onlar gibi heyhat. Onlar gibi öleceğim. Şu yazdığım sayfada ziyası ateşten bir dikdörtgen şeklinde akseden güneşin altında yeni ne var? Evet, ben de herkes gibi evleneceğim. 5000 sene evvel yine bu güneşin altında tekrarlanan bir Finland meselini hatırlıyorum. Hayat yalnızken pek kederlidir. İnsan çift oldu mu bu hayat daha latif olur. Üçleşince hayat pek tatlıdır. Ben artık bu yalnızlıktan kurtulmalıyım. Son.